Selam, hoş geldin. Gençler, normalde burası müfredattan kalktı. Bu bölüm müfredattan kalktı. Fakat benim içime sinmediği için hani bazı videolarda, hani bazı kitaplarda görüyorsunuz işte siz niye işlemediniz demeyin diye ben yine değineceğim. Kitapta da ayrıntılı bir şekilde zaten bunu verdim. Bu bilgileri zaten dini açıdan da bilmemiz gerekiyor gençler. Fakat ben size farzlarıyla beraber çıkabileceği yüksek ihtimal yerleri size söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum. Bu bölüm müfredattan kalktı. Çıkma ihtimali düşük. Çıkmış sorular karşınıza çıktığında işte Enise Hoca burayı işlemedi demeyin. Geçmişte 2019 ve 2020 soruları yeni müfredata uygun sorular. O yüzden ben yine size yardımcı olabilmek adına şöyle bir tahtamızı fullledim. Gençler, ilk önce temizlikten başlıyoruz bu konuda. Hemen bir hadisi şerifle başlayalım. Temizlik imanın yarısıdır. Yani Müslüman temiz olmalı gençler. Bunu bilin yani sizin farkınız temizliktir. Peki nasıl temizlik? Biz bunu abdest, gusül ve teyemmüm olarak üçe ayırıyoruz. Fakat temizliği ayırmadan önce şu şekilde de ikiye ayırıyoruz. Ne anlamında ikiye ayırıyoruz? Maddi temizlik ve manevi temizlik. Evet, bizim manevi temizliğimiz de var. Nasıl? İlk önce maddiye bakalım. Gözle görülebilen pisliği temizlemektir. Beden temizliği, elbise temizliği, çevre temizliği, dinen pis sayılan yerleri temizlemektir. Maddi temizlik. Manevi temizlik de gözle görünmeyen temizliktir. Yani kalbi kötülüklerden arındırmak, duygu düşünce temizliği. Bu nasıl olur gençler? Abdest alarak da olur. İşte namaz kılarak da olur. Allah'a dua ederek de olur. Yani kötülüklerden kalbini ve ruhunu arındırmaktır. Buna da manevi temizlik deriz. Gençler çıkarsa bak buradan çıkabilir eğer ki bu konuda çıkarsa. Çünkü hani biraz daha paragrafa uygun sorular, bilgi az olan sorular. Bu şekilde eğer ki manevi temizlik karşınıza çıktığında bu temizlik olur mu deyip üstünü çizerseniz cortlarsınız, cortlamayın. Devam ediyoruz gençler. Abdest şöyle bir abdest diyoruz. 2 gusül diyoruz. 3 teyemmüm diyoruz. Ben bunların farzlarına değindim. Sünnetleri de kitabınızda ayrıntılı bir şekilde var. Ben burada anlatırım fakat sizin biraz daha buraları, çok özür dilerim bu kelimeden nefret ediyorum ama ezberlemeniz gerekiyor gençler. Gençler, abdestin farzları yüz, baş, kol, ayaktır. Bu şekilde ezberleseniz olur. Fakat şöyle baktığımızda yüzü yıkamak, şöyle şu taraftan kulaklarımıza, çenemizin altına kadar yıkamak. Başın dörtte birini meshetmek, başın dörtte birini meshetmek, kolları dirseklerle beraber yıkamak, ayakları da bileklere kadar yıkamaktır. Kaçmış abdestin farzı? 4. Yüzünü yıkamak, başını meshetmek, kolları yıkamak ve ayakları yıkamaktır gençler. 2.
Neyde kullanırız gençler abdesti? Abdesti normal hayatta da kullanabiliriz. Abdesti namaz kılmadan önce kullanmak, abdest almak şarttır gençler. Ama tek başına da bir ibadet yerine geçer, bir temizlik yerine geçer. İşte bu gibi durumlarda kullanabiliriz. Gelelim gusül. Gusle biz boy abdesti diyoruz. Guslün farzı da ağzı temizlemek, burnu temizlemek. İşte bazı kitaplarda ağzı dolu dolu su vermek, burna dolu dolu su vermek. Sonra tüm bedeni iğne ucu deliği kalmayacak şekilde yıkamak da guslün farzı. Gençler teyemmümün farzına geçtiğimizde, teyemmüm gençler şu şekilde. Teyemmüm nedir? Eğer ki öyle bir durumdasınız ki bir damla bile su yok çevrede. Bu biraz imkansız. Çok şükür Allah'a binler şükür olsun ki suyumuz var bizim. Fakat böyle çöl ortasında kaldıysak, bu çok nadir yani, belki de ihtimalsiz bir durum. Çöl ortasında kaldıysak, bakın üşüyüp de üşendiyseniz değil veya işte su var da ben onu o su hoşuma gitmedi değil. Eğer ki temiz su varsa, dinen de temizse o su, o suyla abdest almak zorundayız eğer namaz kılmak veya başka ibadet etmek istiyorsak veya abdest almak istiyorsak. Fakat hiçbir şekilde bir damla bile su yoksa gençler o zaman biz teyemmüm alırız. Neyde teyemmüm alırız? Temiz bir toprakta veya toprağımızı taşlarda, toprak yoksa taşlarda da alabiliriz. Bunlar bizim teyemmüm alacağımız yerlerdir. Teyemmüm şarttır gençler. Eğer ki sen teyemmüm aldın, toprakla teyemmüm abdestini aldın. Daha sonra karşıda bir su şişesi gördün. Abdest almaya yetiyor. Hop, teyemmüm abdestin bozuluyor. O suyla tekrar abdest alman gerekiyor gençler. Bunu da unutmayın. Gelelim, teyemmüm nedir? Toprakla böyle ama şey gibi düşünmeyin. Ben bunu derste anlatırken hocam üstümüz başımız toprak olmaz böyle abdest alırsak demişlerdi. Gençler öyle bir abdest değil. Nasıl bir abdest? Şu şekilde eller ilk önce toprağa sürülür ve birbirine silkelenir. Toprağa sürdünüz ve şu şekilde birbirine vurarak silkeliyorsunuz. Yani üstündeki pisliği alsın diye. Bu biraz simgesel temizliktir aslında. Daha sonra yüzünüzü mesh ediyorsunuz. Daha sonra da gençler elleri tekrar toprağa sürüyoruz. 3 kere birbirine vuruyoruz ve bununla beraber de ilk önce sağ kol, daha sonra sol kolu mesh ediyoruz. Bakın tekrar okuyorum. Eller toprağa sürülür ve birbirine vurarak silkelenir. Yüz mesh edilir. Eller tekrar temiz toprağa sürülerek birbirine vurarak silkelenir. Daha sonra sağ kol, ilk önce sağ kol, daha sonra sol kol temizlenir. Gelelim şuraya. Burası gözüküyor mu? Güzel. Gençler, namaz. Gençler bunu bilmemiz <laughs> gerekiyor. Üzgünüm ama böyle bilmeniz gerekiyor deyince ben bile gıcık oluyorum ama gerçekten namazın hangi sünnet, hangisi farz bunu bilmemiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Bir tablo şeklinde aslında böyle duvarımızı assak, gelip geçtikçe baksak görürüz, gözümüze takılır. Yani sınavda çıkmasa bile gençler bunu dünya hayatımız ya da uygulamamız gerektiği için bilmeniz gerekiyor. Nasıl?
Gençler namazlarda bir farzımız var, bir sünnetimiz var. Farz kesinlikle yapmamız gerektiği şeyler. Sünnette Peygamber Efendimiz'in yaptığı davranışlardı, değil mi? İşte biz de namazda da farz ve sünnet olarak ikiye ayırıyoruz. İlk önce sabah namazı kılınır gençler. Sabah namazı ilk önce iki tane sünnet kılınır. Daha sonra iki farz kılınır. Toplam 4 rekattır. Yani ben bunları size ne kadar söylesem de sizin birazcık ezberlemeniz gerekiyor. Daha sonra öğlen namazına geçtik. Öğlen namazı 4'ü sünnet, 4 sünnet kılıyoruz. Daha sonra 4 farz kılıyoruz. Daha sonra 2 son sünnet kılıyoruz. Toplam 10 rekat kılıyoruz. Daha sonra ikindi namazına geçtik. İkindi namazına geçtik. 3 ikindi namazı. 4 sünnet, 4 farz, toplam 8 rekat kılıyoruz. Bunları vakitliğinde kılmak gerekiyor biliyorsunuz ki. Daha sonra geldik akşam namazına. Akşam namazında da bir fark var. İlk önce farz kılınır gençler. O da 3 farzdır. İkisi de son sünnettir. Toplam 5 rekatımız vardır. Yatsı namazı da sonda 4 sünnetimiz, 4 farzımız, 2 son sünnetimiz, 3 de vitirimizdir. Şunun da altını çiziyorum gençler. Vitir vaciptir. Vacibin ne olduğunu geçen videolarda öğrenmiştik. Vitir vaciptir gençler. Toplamda 13 tane rekatımız vardır. Toplam kaç tane vaktimiz var? Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı 5. 5 vakit. 5 vakit namaz. Gelelim zekat gençler. Çıkma ihtimali yüksekse buradan çıkabilir. Çünkü birkaç soruda gördüm. Hani böyle ayrıntılı bir şekilde değil de biraz daha yorum ağırlıklı sorulmuş ama buraları da bilmenizde fayda var. Çünkü çıkma ihtimali diğerlerine göre zekat daha yüksek. Zekat gençler kimlere verilir ve kimlere verilmez? Bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü karşımıza çıkıyor. Kimlere verilir? Fakirlere verilir. Fakir. Miskinler. Miskinler aslında Türkçe'ye farklı yansımıştır gençler. Hani böyle çalışmayan pis insanlara deriz. <laughs> Ne kadar miskin, tembel tembel oturuyorsun deriz. Tembellere deriz. Ama Arapçada gençler miskin demek çalışamayacak kadar hasta olan insanlara derler. O yüzden miskinlere biz zekat veririz. Ve bir kavramımız var gençler. Mükellefe-i kulüp. Bu da gençler şu demektir. İslam'ı ısındırmak için önceden İslam'da olmayan insanlara da zekat verilirdi. Ki İslam'ı ısınsınlar, bunu görünce İslam'ın hoşgörülü bir din olduğunu anlasınlardı. Yani zorla değil de yani İslam'ı hoş görmeleri için yapılan bir şeydi. Fakat bu kaldırıldı gençler, altını çiziyorum. Bu mükellefe kulüp kaldırıldı. Fakat daha önceden uygulandığı için size buraya yazdım. Peki gençler başka akrabalardan başlanır. İlk önce gençler zekat vereceğiniz yakın akrabalarınıza eğer ki zekat vereceğiniz insan varsa sen gidip uzak birine veremezsin. İlk önce yakın akrabalarından başlarsın. Peki kimlerden başlarsın? Fakir olmak kaydıyla. İşte ben amcamın kızını çok seviyorum.
Pardon, amcamın gelini çok seviyorum deyip de işte gidip de ona vermiyorsun gençler. Bakıyorsun eğer ki gerçekten zekat ihtiyacı varsa o zaman ona veriyorsun. Bu arada şunu da hatırlatayım. Zekat ihtiyacı, dinen zengin sayılman için dinen zenginlik 81 gram, bunlar biraz ağır bilgi ama ben yine de veriyorum. 81 gram altının veya buna denk paran olması lazım. O zaman zekat verebilirsin. Peki fakir olmak kaydıyla gelin, kardeş, hala, amca, dayı, teyze, damat, kayınvalide, kayınpeder ve üvey evlat da dahil olmak üzere zekat verilir. Peki gençler, zekat kimlere verilmez? Burası daha önemli. Bence buradan çıkabilir. Kimlere verilmez zekat? Gençler, anneye verilmez. Evet, babaya verilmez. Dedeye verilmez, büyük anneye verilmez, toruna verilmez, hanıma verilmez. Neden verilmez? Gençler, anne baba sana bakmakla yükümlüdür zaten. O sana fazladan para veremez. Çünkü o seni zaten Allah tarafından sana zaten bakmakla yükümlüdür. Yani bu zekat ayrıyetten verilen bir paradır. Yine dede, büyük anne veya büyük baba, bunlar da sana bakmakla yükümlü. O yüzden verilmez. Bir de torun vardır gençler. Torunu da büyük anne veya büyük baba bakmak zorunda yükümlülük vardır. O yüzden onları da verilmez. Hanım da aynı şekilde kocası hanımına bakmakla yükümlüdür. Hanım kocasına bakmakla yükümlü olup olmaması kendine bırakılmıştır dinen. Bir de gençler, şurada şeytanı çizdim. Kafirler vardır. Kafir görünmüyorsa söyleyeyim. Kafirler. Kafirlere de bir zahmet zekat vermeyin gençler. Zaten dinimize hakaret eden, kabul etmeyen insanlardır. Gençler şöyle bir genel. Ha bir de hac var. Hacı unutmayalım. Hacca gitmeden kapatıyorduk. Gençler haccın farzı da 3'tür. Şu şekilde. Bir, ihrama girmek. Erkeklerin ihrama girmesi beyaz bir şekilde üstlerini örtüyorlar. Kadınlarınki temizleniyor. Bunun gibi. İki, sonra Kabe'yi ziyaret ediyorlar ve Kabe'de tavaf ediyorlar. Farzlarından bahsediyorum gençler. Sadece sünnetleri kitaplarınızda var. 3, Arafat'a gidip vakfetmek, orada bir süre beklemek. Bunlar haccın farzları. Şöyle gençler ekrana ismi alırsınız. Şöyle kenara çekileyim. Şöyle bir genel bakın. Yani burası çıkabilme ihtimali yüksek yerler. Saymadığım şeyler varsa da bunlar sünnetleridir. Anlaşıldı mı? Daha ayrıntılı bir şekilde notlarla beraber kitabımıza yazdım. Tekrar ediyorum, burası müfredattan çıktı. Sonra işte Enise Hoca demedi diye cırlamayın bana. <laughs> Gençler. Bitti. İbadetler konumuz bitti. Sonunda bitti. Böyle kendimizi alkışlayalım. Buraya kadar gençler dördüncü ünitemize geçtik. Dördüncü ünitemize sizlerle görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.